Ey, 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 ah, ey. Geziyorum burada ortalıklar ateş attı. Şampanyadan sonra bakıyorum güneş battı. Ey sanki var bizde biraz arantı. Dostlarımla birlikteyim, bende yok abartı. Geziyorum burada ortalıklar ateş attı. Şampanyadan sonra bakıyorum güneş battı. Ey sanki var bizde biraz arantı. Dostlarımla birlikteyim, bende yok abartı. Kazı kazan kazırım, kazanır karım kasarım. Büyük miktar kazanım, Hugo'dan aldım kazığı. Ya fukaraya sorun siz bu pazarı. Manitan yanımda kükrüyor sanki bir buzağı. Pusi sıra sıra sorularım sana sıralarım. Manita haberin yokken yanı sıra. Görüşmemek için basarsın kalemi sıra. Boynumdakinin hesabı yok, oturma sana. Bursa Rotterdam gengimde var bir rötar. Cepler hep dolu, seninki yere yatar. Kredi kartlar havada, goofy ticaret yapar. Cebinde para yok, babam bile seni satar. Acı falan yok, bundan sonra var bolca gacı. Yalana karnım tok, mesajlara nokta hacı. Snap attı eleman galiba çok paracı. Naz yapma gülüm, ağzına vereceğim ilacı. Geziyorum burada ortalıklar ateş attı. Şampanyadan sonra bakıyorum güneş battı. Ey sanki var bizde biraz arantı. Dostlarımla birlikteyim, bende yok abartı. Geziyorum burada ortalıklar ateş attı. Şampanyadan sonra bakıyorum güneş battı. Ey sanki var bizde biraz arantı. Dostlarımla birlikteyim, bende yok abartı. Ey ey ey.